Sevdiğimiz arkadaşlarımız. Anlattım ve haklı olduğumuz ortaya çıkıyor iki üç aydır. Yunus Akgün'ü anlatıyorum ben iki aydır herhalde oldu hemen hemen. dört beş programdır. Yılbaşından bu yana <laughs> anlatıyorum. Hatta her hafta bu konuya değiniyorsun diyorlar. Çünkü Yunus Akgün Galatasaray için değerli arkadaşlar. Galatasaray için önemli. Yunus'a Galatasaray'ın sahip çıkması, Yunus'a Galatasaray'ın o kontratı imzalatması gerekiyor bir şekilde. Ee, ama halen mesafe kat edilmiş değil. Yunus'un dediğim gibi beklentisi iki buçuk üç milyon euro bandında bir garanti ücret istiyor hala Yunus Akgün. Diliyorum ki Galatasaray Kulübü bu işi halleder. Ama e, Yunus'un bu sakatlık sürecinde biraz daha durup düşünmesi gerekiyor. E, yani bu hafta da oynayamayacak. Ben yüzde yüz randımanlı olarak derbide Yunus'un sahada olacağını düşünüyorum. E, Galatasaray için önemli bir oyuncu. Ama bak Barış Alper attı imzayı. Kafası rahat. Ee, Yunus'un özellikle bu sözleşme sürecinden sonra biraz performansında, vücut dilinde, Osimhen'e tavırlarında falan ee, artık tepki çeken noktalar oluşmaya başladı. Ee, Yunus'un bence Galatasaray'la yola devam etmesi. Çünkü hala imzalamadığı için Yunus üç yüz bin euro oynuyor hala Galatasaray'da.